Değerli tüketiciler, eğer çamaşır makinenizin içinde hiç çalıştırmadığınız takdirde eğer bu şekil su birikmiş oluyorsa bakın şimdi. Bunun arkadaşlar tek sebebi görmüş olduğunuz gibi çamaşır makinamıza gelen hortum. Ve bu şebekeden gelen hortum ventilden arızalı olduğu için buradan deterjan kutusunun içinden hop makinenin içine temiz su kaçırır. Eğer buradaki su pis ise mutlaka tahliye hortumu, yani şu. Bu makinenin pis su hortumunu nereye takıyorsanız buradan tekrar geri içine almış oluyordur. O su eğer kokuyorsa tahliyeden gelen pis sudur. Eğer makinenin içindeki su temizse mutlaka budur. Bu videoyu izledikten sonra eğer paylaşırsanız sizin için çok büyük bir faydası olur. Hoşça kalın, mutlu kalın. Saygılar, sevgiler.